Doğa Meryem şimdi çadırını koyabilirsin. Hadi bakalım yerleştirelim çadırımızı yerine. Tam şu köşeye doğru koyalım. Evet evet biraz daha köşeye doğru koyalım. Doğacığım Barbie evini nereye koyacağız?
Bu, bu yana.
Tamam hadi. Şimdi çadırını yerleştirirsin. İçini sonra sen düzeltirsin. Şimdi Barbie evini de alalım. Barbie evini de şöyle şu köşeye, şu köşeye doğru koyacağız.
Asel ne yapıyorsun?
Hadi Doğacığım. Şimdi
Asel'le Minel de yanımızda.
Asel'le Minel'i de mi çağıracaksın?
Asel'le Minel de yanımızda. Asel burada biliyor.
Hadi bak şimdi Doğacığım bak Barbie evin geldi.
As Minel de şurada oturuyor bayağı.
Kuruldu. Asel'le Minel de Doğa'nın kuzenleri arkadaşlar. Onları da çağırırız. Onlarla da oynarız o zaman.
Aa!
Doğacığım çok güzel oldu burası. Yerleştirelim eşyalarını. Masanın üstünde. İstersen gel. Sana yardım etmemi ister misin? Al bakalım. Ben şöyle koyuyorum Doğacığım. Sen de buradan alabilirsin.
Bak. Doğa.
Buradaki eşyalarını da al. Onlar kalsın.
Doğa.
Şunları alalım Doğacığım. Al. Bunları da yerleştir. Mangal partisi yapıyoruz biz Barbie eviyle bazen. Evet şöyle.
Bak.
Çok eğlenceli değil mi? Al bakalım.
Sana sorun bak burası. Bir tek saat olabilir.
Evet. Şöyle bak. Bebeklerini de şöyle bırakıyorum Doğacığım. Bütün bebeklerini boşalt.
Merhaba.
Burada da bebeklerim var Doğacığım. Bu bebeklerini de alalım.
Sen ne yapıyorsun?
Çok tatlı bebekler de var. O kadar çok olmuş ki Doğacığım bebeklerin. Al bakalım. Bebeklerini de al bakalım.
Ben açarım ne yapıyorum?
Hı hı. Hadi bakalım. Ben sana vereyim mi, yerleştirelim. Doğacığım en çok hangi bebeğini seviyordun? Şunu mu?
Bunu, evet bunu seviyordum.
Bakayım. Bunun adı Doğa Meryem oldu zaten. Bu da
Hayır, bunun adı Meryem.
onun adı Meryem, bunun adı da Yeliz arkadaşlar. O Doğa, bu anne, o da kızı.
Çünkü ben adımı ben adımı Meryem Doğa soydum.
Pembe olan kız, mor olan da anne oluyor.
Bu, bunun adı da Meryem Doğa.
Doğa, Meryem Doğa olarak daha çok seviyor ismini. O zaman biz sana Meryem Doğa mı diyelim?
Evet.
Tamam Meryem Doğa. Hadi yerleştirelim mi bebeklerini de?
Evet.